Mesela bak burada kesin düşerler. <laughs> Yiğit'i denetelim. Yiğit burayı denemen lazım. Hayır bahisse çıkamayacaklarını oynarım. <laughs>
Buna bu olmadı ya.
Harbiden mi?
Evet.
Basit olduğundan mı düştün?
Oğlum dalı alayım da gel, elim direksiyona kaydı.
Aha.
Artık buradan ya çıkıp ya çıkamama yarışı. Senden bir buçuk teker öndeyim şu anda.
Biz ne zaman R yaptık?
İleri taşıdım konuyu yani.
Ama buradan çıkamazsan kaybediyorsun. Olimpiyatlardaki gibi.
Tabii tabii.
Ne var başka? Oranj var mı?
Gel gel, bir sürü şapka var abi. Güzel şapka.
Yakıştı lan. üç dolar mı?
otuz lira.
Kuru sabitlemiş abi.
Armani torbacı şapkası bak bu. Şey, dedem şapkası. Oğlum beni sürekli böyle saçım da uzun kız sanacaklar böyle. Hangini alalım? Hah bak tak onu, tamam işte kaptanım.
<laughs> Sen de bir şey tak.
Kaptanım.
Lan güzel ha. Ben de bunu alacağım.
Yorumlara bakalım ne demiş millet.
Açacağım mı hesap? Ben veririm yirmi dolar.
Can. OnlyFans.
Ha, öpeceğiz mi? Ne olacak?
OnlyFans.
OnlyFans'e bak, çalışır bunlar.
Bunun altın, bunun altındaki harbiden güzel.
Kaldırdıkça güzel çıkıyor. Aynen. Bak o daha da güzel.
Kaç para? Şş, vanduro basalım mısın?
Bakayım kaptan, bir ışık, ışıkta yakaladım seni, dur. Ya çok iyisin ya.
Yelkenleri açayım. Akşam gelirim o zaman.
Üç gece kalacaklar bir gün olsa abi.
Alalım aşk yuvamızın
Yiğit kaybetmez.
<laughs> Kaptan.
anahtarını.
Kaptan.
Bir şey diyeceğim, dartabunla gideceğim.
<laughs>
O yüzden gaza geldim. Sahneye çıkasım geldi.
Oğlum siz dart mı oynuyorsunuz, kostüm partisi mi yapıyorsunuz? Nasıl bir iş? Muhteşem odamızı beğendin mi?
Seks partileri yapacağız.
Nerede?
Burada.
Gerizekalı tuvalette hala oradan konuşuyor. Nerede diyor.
Ulan on on iki saat uyuduk.
Artık görevin başına geçmelisin.
Artık hala dümenin başına.
<laughs> Dümenin başına geç.
yirmi dört saat dümenin başında.
Git dümen çevir.
Şimdi buraya gideceğiz değil mi? Kahvaltılık alalım.
Hayır, sefere çıkacağız.
Sefere çıkacağız. Ana.
on tane şu küçüklerden karışık alalım.
Kim ödedi? Sen mi oğlum?
<laughs> Sen öde. Kaç para dedi?
yüz otuz yedi.
yüz otuz, yüz otuz yedi. Lan çekiyorum bahanesine hesap bana ödettin. Şu arayayım. Amerika başkanını da kapıyı açtırayım. Ne o spor mu yapıyorsun sonrasında?
Her zaman onlar böyle benim gibi manyak demeyeyim de saçma geliyor. Yani çünkü neden bir erkek?
Yalancı.
Ama oyunculuk yönünde güzel gelişmeler oluyor Eylül ayı için. Bir yurt dışı yapacaktım.
Galiba.
Bak bıyıklan. Evet, bir vesikalık fotoğraf istiyoruz.
Bugün Bahamalardayız. Ada sürüşü yapacağız. Vanduro'nun yeni teknesiyle geldik buraya. Kaptan benim. Sezer de motoru sürecek. Serkan'a OnlyFans'ı açtık. Deli gibi oldu. Arkadaşlar bugün Bahamalardayız. Kaptanlık belgesini yeni aldım. İlk sürüşüm de burayaydı. Bakın gelin şimdi bir nasıl bir yolculuk yaptık. Burada Kemer'den
<laughs> Yardımcı kaptan. Bu gemi batar.
Milli takımdan moralli döndü. Goller kaydetti.
Ama elletmiyor gerçekten.
beş bin dolara şov yaparım.
Ben orayı demedim ki. Ben benim girdiğim yeri dedim zaten. Hemen kayanın üstünden sol dedim ya.
Bir de ama güzel zikzak kesmek gerekiyor, keyifli.
Evet.
Hadi bir daha.
Mesela bak burada kesin düşerler. <laughs> Daha ko- kolay gözüküyor ama daha zor buraya göre.
Onun kaçarı yok. Gazlasak acaba?
Ha?
Gazlasak mı iyiydi?
<laughs> Yiğit'i denetelim. Yiğit burayı denemen lazım. Hayır bahisse çıkamayacaklarını oynarım. <laughs>
Onu kim benden bir olmaz. <laughs>
daha, daha burada düştü.
Adam orada gitti amına koyayım.
<laughs> Hangisinden çıkacaksın? Bir şey söyleyeceğim. Bilmiyor ki. Sağ daha zor ha. Şurada daha çok trik var.
Sen şu kayayla ağacın arasından mı geçtin? Çizgi gidiyor.
Evet. Aynen.
<clears throat> Ben onu tutturamam, ağaca patlarım. <laughs>
Bak var ya, bunu söylediği için ağaca gidiyor ha.
Tabii tabii.
Kafa seçiyor yani.
Tabii canım.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Abi çıkmaması gerekiyordu ya. Öyle hesaplamıştım. Şimdi sol taraftan çık mesela. Ama mesela çok fazla hızlı gelirsen şu çukurdan sonra karşıya vuruyor. Çok hızlı gelme. Motor karşıya yaslanıyor. Yaslanırsa dağılırsın. Şuraya kadar yavaş git mesela, dibine kadar.
Ya bıraksana adam gibi gitsin.
Adam gibi taktik verdik oğlum.
Yiğit yapıştır, Allah ne verdiyse.
Senin gibi düşman görmedim lan Sezer.
Niye?
Adam öldüreceksin oğlum.
Bas! <laughs> Ağaç tuttu değil mi? Yoksa çıkıyordun.
Basit yerden geçmiştim aslında ama.
Ağaç geldi, ters.
Ağaç tuttu ya, yaprak.
<laughs> Çok basit lan. Dalı alayım derken elim kaydı.
Ha?
Basit bir şey yok. Dalı alayım derken elim kaydı, o yüzden düştüm.
Ha, basit olduğundan mı düştün?
Oğlum dalı alayım derken elim direksiyona kaydı.
Hı hı.
Burak'ın motor üç yüz. Sezer'inkisi iki yüz elli.
Oğlum bende de lastik yok.
Burak'ta lastik yok. Sezer sıfır motorla. Sezer ağlıyor. Şimdi bilerek önden kalktı. Evet, bu iş değişir. Daha da önden.
Benimki iki yüz elli hayatta çıkmaz. Benimki iki yüz elli oğlum. Nereden kalktım, şuradan mı? Buradan nereden? Art Artık buradan ya çıkıp ya çıkamama yarışı. Bak. Senden bir buçuk teker öndeyim şu anda.
Tamam lan.
Kabul mü?
Şu taşın orası. Kabul tabi oğlum. Biz ne zaman R yaptık?
İleri taşıdım konuyu yani.
Ama buradan çıkamazsan kaybediyorsun. Olimpiyatlardaki gibi.
Tabii tabii. Doğru.
Şunu yapmak için buradan deniyorsun. Hani ben zaten daha ileriden denedim de çıkamadım.
Hayır. Şimdi demin senle ben aynı yerden çıktım. O yüzden sen de oraya çıkmış oldun. Ben bir ileri taşıdım.
Sen önce benim çıktığım yerden bir çık.
Çıktım lan. Demin çıktım zaten.
Şu, şu bu en son çıktığım yerden çık. Burayı sonra denersin koçum.
Burak. Ben buraya çıkacağım. Sen de bunun önüne geçmek zorunda kalacaksın.
İyi hadi lan. Dur. Buradan mı? Burası mı? Neresi? Koy lastiği.
Tamam, demin koydun ya. Bir teker öndeyiz şu anda, öyle değil mi?
Tamam evet. Tamam buradan başla.
<laughs> Tamam, ileri taşıdığım için bir hak daha istiyorum.
Şimdi şeye dönmemiz lazım. Tek motora.
Nasıl?
Benim lastik yok.
<laughs> Seninki üç yüz.
Boşa çeviriyor ki lastik olmayınca.
Yuuu! Ayağımı bile koymadım. Ayağımı bile koymadım.
Bak, arka lastiğin yere bastığı yerin hizası, ucu.
Tam, tam ağaçlısın şu anda.
Ağacın ucu arka lastiğin yere bastığı yer.
Tamam.
Burak daha da önden çıktı. Şimdi Sezer'in yokuştan kalkması falan lazım.
Birisi ona nereden çıktığımı söylesin.
Her seferinde daha ileriye taşıyorlar. Herkes buraya geldi izlemeye. Serkan orada öldü. Enerjisi yok. Yatıyor. Rota bu. Dik olan ağacın arka tarafından yukarıya.
Şurada.
Şuydu değil mi?
Şu evet, üst üste olan.
İyi mi burası?
İddialı.
<laughs> Aha dur bekle, geldim. Geldim de. Sadece şu an tut, tutuyorum. Götünü mü alacağım?
Aynen.
Tuttum kafasını.
Ne biçim konuşuyorsunuz öyle?
Şimdi Burak lastiğim yok diye öbür motora geçti. <clears throat> Öbür motorla devam ediyor.
Oğlum bunun oturak kayıyor lan.
<laughs> Bir de bu motorlarla kiraya veriyor, eğitim veriyorsun. Terbiyesiz, terbiyesiz.
Neye döndü?
Sınırsız defa, sınırsız motorla denemeye döndü.
Üç.
Daha ne olacak lan? Zaten dört motor var. Biri benimki.
Oğlum o çıkmıyordu kesin. Bununla ilk defa bindim. Hiç motorla bilgim yok.
Tamam da biz buraya çıkıp...
Tamam sen de benim üç yüzde üç defa dene. Bunu da beş defa dene.
Oğlum biz yarışa şuradan başladık. İki motorla başladık.
Oğlum hadi beş kere sana. Aynı yerden beş kere. Benim yerden.
Kabul. Beş kere. Şimdi bir de çıkarım, dördü de cebimde kalsın.
Hakkı iki kere denemek. Çünkü...
<laughs> Bak şimdi ya. Ya. <laughs> Lan ne değişti? Şuradan gidip gelene kadar.
Evet, birde çıkarsan sen benden daha iyi çıkmış olacaksın.
Sezer'in birinci hakkı gitti.
Geri vites yaptın.
Ne yaptım?
Oğlum soldan çıkacaksın.
Hayır.
Buradan değil, buradan çıktın.
Ha, ben sol deyince sadece şurayı kastediyorsun. Okey.
Sezer bak vakit kazanıyor şimdi. Okey okey.
Burak beni boşuna yorma. Nasıl sen geçtin?
Oğlum tanımadığım bir motorla ikincide çıktım.
Oğlum deminden beri sen mızık yapıyorsun.
Senin üçüncü. Senin arka motor linkage daha iyi tutuyor, onu da biliyorsun değil mi?
Oo, oraya girersen senin motor iki bin yirmi iki. Sen buraları evinin yolu gibi biliyorsun. Ne olacak?
Lan ne alakası var lan? Ben hayatımda dördüncü kere çıktım.
Yok oğlum.
Sen sekiz kere çıktın.
Ev sahibi stadda bile avantajlı. Gel bir ileri daha taşıyacağız hadi.
Ver lan motoru.
İş ileri gidiyor. Bir öne taşıyorlar.
Orası artık son nokta. Birimiz çıkamaz kesin. Bence o şimdi ağır basacağı için daha rahat yürüyebilir. Son. Burada dananın kuyruğu kopar. İki hakkın var. Benim de iki hakkım var. Başka da yok. Üzülme diye veriyorum. İki hakkın var.
Standart lastik var bunda.
Yok silik.
Üzerindeki ne, mus mu?
Hayır.
Bir, bir tur atıp geleceğim.
At gel. O kadar ağır ki. Bak harbiden kilosuyla çıktı ha.
Bunlar sonsuza kadar devam edecek şeyler. İki de çıktım, bir de çıktım, bilmem ne de çıktım.
Senin ona bastığı kiloyu ben basamıyorum ki. Sen şu an wow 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 diye yürüttün. Son iki hakkım. Kabul mü?
Bir ileriye mi taşıyorsun?
Hayır oğlum. Zaten de, toplam iki hak vardı ikimize de. Sen bir de çıktın.
Bak. Ta iki hak ama abi ilkte çıkan avantaj sağlamaz mı? Serkan sen de sporcusun, söylesene.
Oğlum o zaman ne anlamı var iki hak vermenin?
Hayır, ilk çıkma avantajı olmaz mı abi, ilkinde çıkma avantajı?
Ben kameramanım abi bugün.
Hadi lan çık. Tamam çık, kabul. Bak şimdi bu haktan sayılmaz diyecek bir de utanmadan. <laughs>
Sayılır. Bu delikanlılık için senin için harcadım bunu.
Hayır oğlum. Zaten bu olması gereken bu. Harcadın ya. Bir metre yürüdün yürüdün. Ha, bilardo oynarken ha topun şey ıstakan topa mı dokundu diyorsun.
Bunu şöyle şöyle düşün.
Vuramayınca.
Sen laf etme diye havaya sıktın bu mermiyi.
Geç.
Burak bence en son şuradan çıkalıma kadar gelecek bu iş.
Olur. Ben şuradan çıkarım.
Tamam, sıra bende. Tamam, konu bitsin diye şuraya getiriyorum bak. Oradan çıktık çıktık. Buradan da çıkılır ha. Bu arada senin yukarı atma şansını daha çok görüyorum.
Benimkini mi?
Evet.
Aferin. Ustanı biliyorsun.
Usta değil, kilo.
Hiç alakasız.
Gözle tartabiliyorum.
Hiç alakasız. Ayağa kalktın mı aynı.
Hiç buradan kalkmıyor bile.
Yenildin.
Sen kalktın mı ki buradan?
Ben daha fazla yürütürüm. <laughs>
Şu anda hiçbir yere yürütemezsin lan.
Yenilgiyi kabul ediyorsun.
Ben niye kabul edeyim lan salak?
<laughs> İki...
Üç defa farklı motorla denedim, sesimi çıkarmadım.
Aa, bu, bunu avantaj olduğunu mu savunuyorum?
Hayır. Sonuçta yenil, yenilmemi...
Hayır, şartları eşit.
Berabere o zaman oğlum, berabere.
Onu şartları eşitledik.
Berabereden daha öte bir şey alamazsın yani.
Yani
Tamam berabere hadi. Dostluk kazansın.
niye dostluk kazanıyor oğlum? Ben kazan. <laughs>
<laughs> Hadi dostluk kazansın.
Hadi.
Seninle yarışmak zevkti.
Teşekkür ederim.
Gerçekten zevkliydi. Sen de yeni gelenlerin seni geçmesine bozulmuyorsun, aferin. Böyle böyle yarış bitmeyecek zaten.
Evet arkadaşlar, dostluk kazandı.
Hiç olmadı ki lan o.
Yarışın kazananı yok.
Düşünüyorum şöyle bir. Yenilgi nedir bilmeyiz. Çıkma yarışı oynadık farkındaysan. Nasıl çıkıldığı değil.
Oğlum biz Yiğit'i düşürmeye geldik, kendi kendimize düştük.
Harbiden ha. Yiğit de dalga geçiyor, yukarıya çıkmış.
Bir bas bakayım, basmıyor mu? Ne oldu lan? Korktun mu? Yaparsın da. Şu an...
Araba diyor ki
Herkes ayrı deli lan, bu nasıl memleket oğlum?
YouTube'ya yaz hayalet patenciler.
Hayalet patenciler.
Aynen.
Hayalet patenci.
Hayalet.
Buna derken bize direğe long diye geçiriyorsun. <laughs> Çocuğu, ben size hayaletim demedim mi diyor çocuk ondan sonra dönüp.
Bam!
<laughs> Bak gidiyor arabalar.
Anı s**eyim.
Sinek gibi yapışmışlar arabaya.
Oğlum nasıl gidiyor bu?
Römork gibiler lan.
Şimdi bu bir tanesi patlasa veya büyük bir aksiyon çıksa acaba şoför ne gibi bir cezaya maruz?
Kapama.
Bak şu araziyi satarsak şu arabadan alırız herhalde.
Tabii tabii. Ha?
O zaten hep K D V, K D V, K D V.
Ha arabayı alırım.
Takmış K D V'yi. Bedava.
Bu, bu videoyu Maliye Bakanı, Spor Bakanı hepsi izliyor.
Hayır oğlum şey, ben sektörde vergi rekortmeniyim. Sen onu, ha, sen K D V lazım diyorsun ya.
Sektör ne? Has, se has sektör.
Santana.
Git bir merhaba de. Biz gelmeden sezon bitmez.
Sana Tabii, bitti demeden bitmez.
Yiğit ka- kağıt helvaları. Ankara Otobanı kırkıncı kilometre. Gel seni çekeyim. Bir fotoğrafın olsun kendine. Mandalina mı var dedim bir de. Aynen. Mandalina. Mandalina.
Oğlum beni yedirmezler.
Tipi bile güzel oldu ha. Yiğit senin estetikli hali gibi oldu. Ey Tost gibi oldu vallahi.
Al kardeşim, afiyet olsun.
Şaban abi aradım bak.
Akşam yemeği yiyor. Tost. Dondurma tost. Oradayım.
Ver telefonu.
Gelecek sezon bro. Secret.
Secret mı?
Bir kap açar ben.
Bir şey olur olmaz böyle yine.
Belki bu video sayesinde olur.
Seko konuştu yine yine boş konuştu yine konuştu, hiçbir bok yapamadı olmasın artık yeter ya. Proteine bak be. Burger gibi dönecek.
Çok doyuyoruz.
Çok da uyuyoruz. Kaslar da uyurken dinleniyor, çalışıyor, gelişiyor.
Ama gece en son sandviç yatıyoruz. Nasıl olacak? <laughs> Ben kazanırsam sofrayı toplarken benim hakkım olan toplama işini sen yapacaksın. Oyun askısı var, ondan vereceğim. Kabul mü?
Bir de takip edeceğim.
Takip etmek zor.
<laughs>
On hak.
Takip etmeyeceksin yani.
on hak mı? Oha.
Öyle kendisi söyledi, ben söylemiyorum ki.
Fazla vermiş.
Ama yine de seni kazanmış sayacağım. Ama ben de kendimi kazanmış sayıyorum yani. Masayı sen toplayacaksın yani. Seni kutluyorum.
Kamera.
Seni de kutluyorum.
Eyvallah.
Kazandım ama yine de kaybetmiş de oldum yani. Ne yapıyorsun?